Merhabalar, Tenkit Değil Tashih'e hoş geldiniz. Bu haftaki bölümde Osmanlı Türkçesi serlevhalı İmla kitabının kapağında bulunan Türkçe kelimesine dikkatinizi çekeceğim. Burada çok büyük bir hata var. Zira Ç, C ekinden büyük bir farkla ayrılır. Ç, Farsça'da küçültme ekidir. Mesela bağ kelimesinden bağçe, küçük bağ. Bahçede serçe, değil mi? Ser, baş, çe, küçük. Küçük bir kuş. Serçe, başı küçük. Diyelim ki lügatçe, dilekçe, çoğaltabiliriz örnekleri. Ama Türkçedeki Ç bu Ç değildir. Böyle olursa küçük Türk manasına gelir. Türkçük manasına gelir ki kulağa hiç hoş gelmiyor. Dolayısıyla buradaki Türkçe derken C olacaktır. İnsanca, Arapça, Farsça derken ki C, Farsçadaki küçültme Ç'si değildir. Buradaki C eşitlik diyorlar şimdilerde. Eski tabirle nispet edatıdır. Türk gibi, insanca, insana dair, insan gibi, bizce, bize göre manalarına gelir ve küçültme ekinden tamamıyla farklıdır. Tabii ki Türkçe diye telaffuz ederiz ama yazarken bunun C ile, cimle yazılması gerektiğini bilmeliyiz. Bu çok önemli bir husustur. Diğer bir mesele ise Türk kelimesi. Ben vavsız Türk olarak bu şekilde yazıyorum. Terk kelimesiyle aynı okunuyor değil mi? Evet. Batılı terk eden kimseye Türk denir diye bir yakıştırmada da bulunuyorum. Osmanlı Türkçesi İmla kitabındaki bir hatayı inceledik bu bölümde. Bir dahaki Tenkit Değil Tashih'te görüşmek üzere. Hoşça kalınız.